Pram neden hala çıkmadı?
Yaşasın! Pram güçlü bir çocuk olduğunu kanıtladı. Meher anne!
Tatlım.
Meher anne!
Pramcığım beni dinle.
Meher anne! Pram güçlü bir çocuk. Aynı Meher annesi gibi.
Merhaba Harlin abla. Harlin abla. Bizim kültürümüzde biri bize selam verdiğinde düşmanımız bile olsa merhaba deriz. Neyse. İyi günler.
Günaydın efendim. Bayan Harlin bu salatayı size vermemi istedi.
Sana on gün veriyorum. Ya bu çocuğu aldır ya da Sarab'ı terk et.
Hiç merak etmeyin. Okula gidip onlardan özür dileyeceğim. Her şey çok iyi olacak.
Anne şey, özür mektubunda neler yazdığını okuyabilir miyim?
Neden?
Anne çünkü ben...
Yeter. Sen haber sunucusu musun? Hadi hadi hazırlanın. Caga'ya söyle o da hazırlansın.
Tamam.
Şimdi çok eğleneceğiz.
Hey sersem, neden üzerine yılbaşı kıyafeti giydin?
Meğer annem giydirdi.
Şapşal, yılbaşını nasıl kutlayacaksın? Seni okuldan atmadılar mı? Ee.
Meğer anne Pram'a söz verdi. Pram okula da gidecek, yılbaşı partisine de gidecek. Pram'ın kaydı yeniden yapılacak.
Harlin, teyze, ne oldu? Kahvaltınızı etmemişsiniz. Bir sorun mu var?
Aman tanrım Robi, oradan bakınca suratımız iyi mi görünüyor ha? Söylesene.
Teyze, bence farklı görünmüyorsun. Ama ne oldu? Birini mi bekliyorsunuz?
Evet, öyle. Pram'ın okul kurulundan haber bekliyoruz. Çok endişeliyim. Ne olacak bilmiyorum.
Buna inanamıyorum. Suçlu o, hesabı veren biz. Bu derdi başımıza o muhtar açtı. Ve acısını hem biz hem de zavallı Pram çekiyor.
Eğitim Bakanı ile telefonda görüştüm. Ne olacak göreceğiz. Çok fazla gerginim.
Baksana Harlin, bana kalırsa Kulwant Kaur okula gidip öyle herkesin önünde özür dilemez asla.
Teyze, iyi düşünelim.
Ah tabii oğlum. Şimdi ne yapacağız? Kayınvalidene kaldıysak başka ne yapabiliriz ki, değil mi ha?
Pram'a ne oldu?
Ah, neler oluyor?
Bugün okulda yılbaşı partisi var. Etkinlik yapılacak. Ve herkes hediyelerini alacak. Çok güzel olacak. Ama sen, sen evde oturup televizyon izleyeceksin.
Pram!
Pram'ın okuldan neden attılar? Pram okula gitmek istiyor. Pram da arkadaşlarıyla birlikte yılbaşı kutlamak istiyor.
<laughs> Pramcığım. Beni dinle. Ağlama lütfen. Hı? Çünkü bugün sen de okula gideceksin, tamam mı canım? Hı?
Söz mü Meher anne?
Söz Pramcığım.
Aman tanrım. Ne oldu?
Gel Meher. Sadece bir saatimiz var. Bakalım annen özür diledikten sonra kurul ne karar verecek?
Meğer anne, bir saat sonra Pram'ın okula gidip gitmeyeceğini öğreneceğiz değil mi?
Sarabjit, benim biraz işim var. Sen okula git, orada buluşuruz, olur mu?
Robbie, okuldan daha önemli ne işi olabilir ki? Hı?
Gel.
Merhaba arkadaşlar, mutlu yıllar.
Pram, sen neden geldin?
Seni okuldan atmadılar mı?
Burada ne işin var? Eve git.
Eve git. Evine git. Hayır, Pram'ın süper annesi Pram'a onu yılbaşı partisine götürmeye söz verdi. Yılbaşını kutlayacak.
Gel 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 bakalım.
Ama süper annen burada değil Pram. Yalancı insanlar yalan sözler.
Abla?
Harlin, Meher'i gördün mü? Onu bulamıyorum.
Yalancı insanlardan başka ne bekleyebilirsin ki? Çocukla birlikte burada olması gerekiyordu ama kaçtı. Sonunda gerçek yüzünü herkese gösterdi.
Aa, baksana Sarap, çok mutluyum. Neyse ki Harlin sonunda bu ucuz insanlarla nasıl konuşulacağını öğrendi.
Bayan Dolly, Meher'i gördün mü?
Aa, aha.
Anne, merhaba. Anne, umarım bir sorun çıkmaz.
Merhaba oğlum. Hiç merak etme oğlum. Özür mektubunu hazırlayıp geldim. Ama Meher'i hiçbir yerde bulamıyorum.
Yolda olmalı. Merhaba. Buyurun.
Tamam. Nerede bu kız? Gidelim.
Nasılsınız çocuklar?
Yuvi, sen okuldan atılmamış mıydın? Yılbaşı partisine nasıl gelebildin?
Nasıl geldiysem geldim. Bundan sana ne be? Hadi bana yiyecek bir şeyler getir.
Yuvi, hani senin babaannen hiçbir şeyden korkmuyordu? O zaman neden özür diliyor söylesene bize.
Saçmalamayı kes. Yoksa seni çok fena döverim. Benim babaannem özür özür dilemeyecek işte.
Ya dilerse?
O zaman bıyığımı keserim.
Yuvraç, senin daha bıyığın çıkmadı ki nasıl keseceksin?
Aptal, bir gün çıkacak değil mi? Gidelim.
Uluslararası Saint Columbus Okulu herkese mutlu yıllar diler. Etkinliğimize başlamadan önce bir özür dinleyeceğiz. Bayan Kulwant Kaur Dilon, yanlış davranışı için bütün okulun önünde müdire hanımdan ve Anita öğretmenden özür dileyecek. Ve ardından okul kurulumuzun vereceği karar Pram ve Yuvraj'ın okulda kalıp kalmayacağını belirleyecek.
Geç oldu. Meher neden hala gelmedi?
Baba, Meher annem ne zaman gelecek?
Meher annen yolda. Tamam mı?
Kulwant Kaur, lütfen sahneye gelin.
Merhaba, merhaba. Hepinize merhabalar. Tanrı her şeyden üstündür. Tanrı her şeye kadirdir. Benim adım Kulwant Kaur Dilon. Attari'nin muhtarıyım.
Aman tanrım. İngilizce özür diliyor.
Pencap Partisi'nin Halkla İlişkiler Müdürüyüm. Ve aynı zamanda Pramgil'in anneannesiyim. Ve ayrıca Yuvraj Dilon'un babaannesiyim.
Şimdi göreceğiz. Olmadı. Şu kelimeyi düzeltelim. Evet, özür dilerim değil tokat. Benim babaannem kimseden özür dilemeyecek.
Sayın Müdür Hanım ve Bayan Anita öğretmenler ve sevgili çocuklar. Ben çok çok mutluyum. İyi ki kötü davrandım. <laughs> Bayan Anita'yı sevmiyorum.
Onu sen mi yazdın?
Ben yazmadım abi.
Teşekkürler, çok teşekkürler. Ve eğer Anita öğretmen bana bir daha dokunursa onu bir daha tokatlayacağım. Hem de hem de bütün bütün okulun bütün okulun önünde yapacağım.
Ne?
Onu e, sürekli tokatlayacağım ve tokatlayacağım ve tokatlayacağım. Ta ki ellerim yorulana şey yani yorulana kadar. Bir kez daha ben yaptığımdan çok çok mutluyum. İyi ki bunu, iyi ki bunu yapmışım. Mutlu yıllar. Şey, mutlu yıllar. İyi günler.
Anne sen ne diyorsun? Ee, Müdire hanım, Bayan Anita, çok özür dilerim. Bir yanlış anlaşılma var. Kendisi İngilizce konuşamıyor. Ve neden bilmiyorum ama... Bakın, bu da Gurmukhi dilinde yazılmış. Neden bilmiyorum ama çok özür dilerim hanımefendi. Anne sen...
Ne oldu Sarapcığım? Neden özür diliyorsun? Ben özür diledim ya.
Sana kim İngilizce özür dile dedi?
E, düşündüm ki burası çok büyük bir okul. Onları etkilemek istedim.
Anne, dilimize saygı duymalıyız. Bu bizim dilimiz. Onunla gurur duymalıyız. O yüzden lütfen onlardan bir daha özür dile. Bu sefer Pencap dilinde. Lütfen.
Müdür hanım, Bayan Anita, beni affedin. Çok büyük bir hata yaptım. Yaptığım şey çok çok yanlıştı.
Olamaz. Çok sinirim bozuk.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Kulvant Kaur, dün okulumuza gelip olay çıkardınız. Şimdi özür dileyerek hepimizi utandırdınız.
Ama müdire hanım fikrini kesinlikle değiştirmeyecek ve bu son kararımızdır.
Bay Gupta, Bay Singal'le konuşmuştum ama hala bir şey olmadı.
Harlin, onunla konuştum ama...
Yapmayın Bay Gupta. O eğitim bakanı. Ne isterse yapabilir. Lütfen kendisine söyleyin, müdürü arasın. Teşekkürler. Pram? Pram nerede?
Pram?
Merhaba çocuklar. Mutlu yıllar. Evet çocuklar, eğlenmek ister misiniz?
Evet.
Hediye ister misiniz?
Evet.
Ho ho ho! Hu hu! Mutlu yıllar çocuklar. Bugün mutlu bir gün. Çok özel bir gün. O zaman şuradaki çocuk niye böyle üzgün?
Pram, buraya gelir misin canım? Hadi gel bana. Ho ho ho. Ho ho ho. Neden bu kadar üzgünsün?
Param okulda kimseyle kavga etmiyor. Param bütün ev ödevlerini yapıyor. Ama yine de Param ceza alıyor. Param neden bilmiyor. Param sınavdan A artı aldı ve beş yıldız da aldı. Ama yine de Param'ı okuldan atıyorlar. Neden atıyorlar Param bilmiyor. <laughs>
Ho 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 ha ha ha. Tamam. O zaman söyle bakalım Pram, büyüklerinden bu yıl başında ne hediye istiyormuş bakalım? Hı?
Param hediye istemiyor. Param sadece okula geri dönmek istiyor. Param sabahları öğretmenlerine günaydın demek istiyor. Param her gün okula gitmek istiyor. Param dersine çalışmak istiyor. <laughs> Özür dilerim efendim. Lütfen özür dilerim efendim. Lütfen özür dilerim efendim. Paramı okuldan atmayın. Bana bir son şans verin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.